Kerem, Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıfta okuyorum. Bu proje, bu projede yer almaktan çok mutluyum. Resim yapmayı, kitap okumayı çok seviyorum.
Benim adım Feyza. Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Kitap okumayı ve resim yapmayı çok seviyorum.
Benim adım Buğlem. Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Resim yapmak ve oyun oynamaktan çok seviyorum.
Benim adım Meryem. Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıfa gidiyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Resim yapmayı ve kitap okumayı çok seviyorum. Benim adım Melisa. Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıfa gidiyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Kitap okumayı, oyun oynamayı çok seviyorum.
Benim adım İrem. Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıfı ikinci sınıf öğrenciyim. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Kitap okumayı, resim yapmayı çok seviyorum.
Benim adım Ege. Aşağı Yakacık İlkokulu ikinci sınıfa bu gidiyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Bisiklet sürmeyi, kitap okumayı, resim yapmayı çok seviyorum. Çok seviyorum.
Benim adım Hüseyin. Aşağı, Aşağı Yakacık İlkokul ikinci sınıfa gidiyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Kitap okumayı ve oyun oynamayı çok seviyorum.
Aşağı İlkokul ikinci sınıfım. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Kitap okumaya, bisiklet sürmeyi çok çok seviyorum.
Benim adım Yasir. Aşağıcık, aşağı, Aşağı Yakacık İlkokul'da ikinci sınıfta okuyorum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Bisiklet sürmeyi, koşmayı se- çok seviyorum. Benim adım Umut. Aşağı Yakacık İlkokulu'nda okuyorum. Bu, bu projede almaktan çok mutluyum.
Adım Emir. Aşağı Yakacık İlkokulu'nda okuyorum. İkinci sınıf. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Bisiklet sürmeyi çok seviyorum.